Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi, dünyayı, her yeri, evreni yeme oyunuyla birlikteyiz. Evet öyle. Evet, doğru duymadınız. Bu küçük şey var ya. Bu küçük şeyle birlikte biz dünyayı yiyeceğiz. Anladınız mı? Mikrometre ile başlıyoruz. Ama şimdi kilometreler kadar büyük olacağız abi. Şu an ne yediğimizi ben de tam bilmiyorum. Çünkü benim İngilizcem o kadar iyi değil. Neyse. Tamam, yiyerek başlıyoruz da anlamadım neden hiç büyüyemiyor. Arkadaşlar bunun adı da Test Planet Life sanırım. Öyle bir adı var. Şimdi bizi bilim adamları yapmış ama yanlış yapmışlar deneyi ve bir anda her şeyi yemeye başlamışız ve böyle böyle evreni yiyeceğiz. Evet. Garip bir oyun ben ama heh, tamam. Ne tinidir tini toprağı what? Evet, yok yok. Hiç benim de İngilizcem hiç iyi değildir. Çok iyi değil aslında. Doğru ama. Evet, şu an bir şeyler yememiz lazım. Mikrometreyiz şu an. Yukarıda gözüküyor. Evet, şu an level atladık abi. Bu arada bunun bayağı 4 bölüm 5 bölüm falan sürecek. Bayağı bir uzun sürecek. Sıra bundaymış. İşte bizi aratan bilim adamları bunlar abi. Şu oyunun şarkıları çok garip ha. Şu an biz midede miyiz lan? Ben bir dakika dur, sesini açacağım. Abi bir şey söyleyeceğim. Çünkü şu an biz şey yiyoruz. Kırmızı kan jeli. Böyle bir şey. Sanırım bu içimizdeki şeyler işte. Organizmalardan içimizdeki bir şeyler işte. Bunlar ne? Bunlar da beyazıymış onun. Burada da mikroplar var. Bakteri var. Tabi bakteriler de bizim vücudumuz için gerekiyor ama. Neyse. Evet, şu an 25 mikrometre olmuşuz. Biz şu an insan bedeninde mi duruyoruz? Ne yapıyoruz? Buradan nasıl evreni yiyeceğiz onu bilmiyorum, tamam mı? Neyse hayırlısı. Arkadaşlar şöyle, ben bu oyunu işte 4-5 bölüm gibi çekeceğim abi. Bitene kadar çekeceğim bu oyunu. Hatta bu videoda bayağı uzun sürecek. 20 dakikalık video olacak.
Hıçkırdım. Evet bak şu anda milimetreyiz. Yani bak şu an burada bizim böcekler var. Hani bizim o küçücük bulduğumuz böcekler var ya. Onlar, biz şu an onlardan da küçüğüz. Yani bizi görmeleri imkansız ama ileride her yeri yiyeceğiz. Yani çok büyük planlarım var benim. Her yeri yeme planlarım var. Arkadaşlar bu arada bunda da hiç kesmeyeceğim bu videoda ben. Şunu da ye. Bir böcekmiş, anlamadım. Bak uğur böcekleri var. Demek ki uğur böceği küçüklüğüne geldik şu an. Tamam. Yani şu an görülebilir halde olmamız gerekiyor. Çünkü uğur böceklerini görebiliyorsak şu an biz de uğur böceği kadarız. O zaman biz şu an görünüyoruz. İnsanlar bizi görüyor. Tamam, bu arada arkadaşlar söylediğim gibi bu videoyu hiç kesmeyeceğim. Yani bunun videolarını biraz da rahatlama gibi. Çünkü bak bu bizim olduğumuz canavar ya. Bu ne yersek onun rengine bürünüyor. Çok güzel, çok rahatlatıcı bence. Bir de bu oyunun şarkıları da çok garip, telifli olabilir bilmiyorum ama zaten telifli olsa bile bizim küçük kanala kim bakacak? Yani. Telif değildir büyük ihtimalle. Neyse. Tamam, bu leveli de atlattık. Bu çok kısa mı bilmiyorum. Full game diyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun çok kısa olabilir belki. Düşündüğüm gibi olmayabilir. Santimetreyiz, tamam. Gördüğünüz gibi şu an santimetreyiz ve şeyleri yiyoruz. Bizim okeyde falan oynadığımız şeylerle. Mesela Monopoly falan, onlarla oynadığımız zarlarla şu an zarları yiyoruz. Yani o kadar büyüğüz şu an. Tamam, Lego yiyoruz şu an. Bak şu an kalem yiyebiliyoruz. Vay, domino taşı falan da yiyebiliyoruz. Şu an fare büyüklüğündeyiz. Fareler de peynir yiyor. Hepinizi temizleyeceğim oğlum dünya. Bu dünya tertemiz olacak, anladınız mı? Bu dünya tertemiz olacak abi. Tertemiz. Tertemiz olacak. Arkadaşlar kesmeyeceğim dedim de sadece bir şeye bakacağım. Sonra geliyorum. Tamam, geldim. Bir şeye baktım, tabletle ilgili bir şey oldu. Neyse. Abi büyüyemiyoruz ya. Büyümemiz lazım artık. Bak 10 santimlik birisi olduk. Aslında şu an biz kendimizi büyük görüyoruz ya. Ama aslında küçücüğüz. Zaten gördüğünüz gibi sol üstte görüyorsunuz. 10 santimetreyiz. Şu an 11,5 santimetreyiz. Fare yiyerek besleniyor.
Ama bana yemek için başka bir şey var. Ha. Evet. Bu hoppa dedik. Bu bölüm de bitti. İnşallah çok kısa sürmez ya. Çünkü ben bunu bölümlerle falan sürecek diye düşünüyordum da. Çok çok uzun, çok kısa sürmez inşallah. Evet bak şu an mouse yani fare yiyoruz yine. Tamam, bu sefer doğadayız. 8 santim olarak doğada başladık. Ve şu an çok küçük gözüküyoruz ama aslında büyüyoruz. Kediler de fareleri yiyor. Bu ne lan? Köpek herhalde. Hiç anlaşılmıyor. Biz mouse yiyoruz. Peki bu mouse'ların biraz daha büyüğü o ne? Onu anlamadım ben. Ya abi yemek için farklı bir şey ver bana lütfen ya. Abi seni yemek istiyorum lan. Sen nesin lan? Köpek. Sen bize vuruyor mu? Ha bir şey yapalım. Aa. Sen anladım. Buranın dışına çıktığımızda ölüyor muyuz? Ben bunu bilmiyordum ya. Çıkamıyoruz diye biliyordum. Evet, baştan başladık şimdi. Lan sen de köpek git ya. Çok can sıkıcı ha bu. Yani siz neden beni yemek istiyorsunuz? Neden beni yemek istiyorsunuz? Ne alaka? Ben sadece minik minik fareleri yiyen biriyim. Beni yemeye çalışmayın. Beni yeseniz de zaten midenize bir şey girmez. Ben güçlüyüm. Anlıyorsunuz mu beni? Anlamıyorlar vallahi. Bak ben şu an fareler büyüklüğündeyim. O farelerin daha büyüğün şey olan onların büyüklüğündeyim ama onları yemiyorum. Bak şu köpek de gıcık etti. Ne? Ya bu kadar ne zaman düştük ya? Abi bir şey söyleyeceğim. Bu işle ben büyüyemem. Ha. Bu bölümde çok daha fazla bize vuran hayvan var ve bize vurduklarında ne oluyor biliyor musun? Boyumuz kısalıyor. Ve boyumuz kısaldıkça yapmamız da daha zorlaşıyor abi. Ve bu köpekler neden benimle uğraşıyor? Köpekler, kediler. Hah sonunda be. Sonunda bunları yemeye başladık. Ne bunlar, rat mı? Rat ne ya? Rat diye bir şey mi var lan? Ben hiç görmedim. Neyse. Farenin biraz daha büyüğü bir şeymiş. Bunu anladık. Şuraya gitmek istediğimizde kendimiz gidemiyoruz. Köpekler bizi sürüklemez ki. Ay 12 12.5 santim oldu. 13 santim. Tamam 14 santim. Şu an çok küçüğüz.
Abi bak bir de bunun sonu çok güzel bitiyor. Ben bazı YouTuber'lardan görmüştüm, baya baya uzun bir oyun diye görmüşüm ama tam da olmayabilir, bilmiyorum yani. Daha önce oynamamıştım, sadece videosunu görmüştüm abi. Bu arada arkadaşlar bu aralar hiç like almıyoruz. Hiç kimse beğenmiyor. Bunu fark ettim. Ama zaten ben YouTube'da beğeni şunu da açıklamış olayım. Ben YouTube'da beğeni veya takipçi için video atmıyorum abi. Ben YouTube'u sadece eğlendiğim için video atıyorum. Çünkü sizin eğlenmenizi istiyorum ama izlemezseniz bile en azından bir kere baksanız da bir şey olmaz abi. Neyse ben zaten sadece eğlenmek için atıyorum söylediğim gibi. Like falan umurumda değil abi. Yani daha çok size eğlenceli oyunlar sunmaya çalışıyorum. Evet, bu da bariz Roblox ve Minecraft diyorum. Roblox ve Brawl Stars dışında pek de oyun attığım söylenemez. Çünkü arada bir farklı oyunlar attım ama onlar da pek değil. Şurada farklı oyunların bayağı bir... Bu arada arkadaşlar isterseniz yani isterseniz diyorum. İsterseniz bana yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Yazmazsanız da ben yine size oyun bulurum. Arkadaşlar bugünlerde pek devamlı atmaya çalışıyorum videoları gayet ama işe yetişmiyor yani. Yetişmiyor. Yani YouTube'u bu aralar çok dokunmuyorum. Kanalıma da bakmıyorum. Yani pek ilgilenmiyorum söylediğim gibi kanalımla şu aralar. Yani pek sıkıntı olmaz herhalde. Çünkü bundan önceki videodan önceki videoya da 5 gün geçmişti. Ve bu aralar bildiğiniz gibi çok fazla Clash of Clans oynuyorum. Çünkü Clash of Clans'ı çok sevmiyordum ama bu aralar sarmaya başladı. Bu arada arkadaşlar Clash of Clans'ta da yakın zamanda köy binası 6'ya geçtim videosu gelecek. Çünkü abi gerçekten çok hızlı geliştim onda. Köy binası 6'ya geçtim videosu çok hızlı, çok yakın zamanda gelecek. Bir haftayı bulmaz. Zaten şu an geçebiliyorum sadece. Sadece ben bekliyorum. Videolar şu an zaten stok değil ama yine de Bekliyorum abi. Çünkü hepsini de bir anda atamıyorum. Çünkü atmaya çalışırsam YouTube bozulabiliyor. Ve lan abi siz benimle ne alıp veremediğiniz var ya. Gitsenize polisler. Pislik polisler. Benimle ne alıp veremediğiniz var lan. Bana neye sıkıyorsun? Aslında doğru ya, ben herkesi öldürdüm. Fareleri yedim, köpekleri yedim, kedileri yedim. Doğru aslında, biraz neden sinirlendiklerini anladım. Çünkü görevliler, yani görevlileri kendilerini yiyorum yani. Biraz sinirlenmiş olabilirler, evet doğru. Ya bir şey söyleyeceğim. Araç kendi polisini eziyor lan. Bu nasıl şey? Araç az önce polisi ezdi. Terbiyesiz araç onunla vurulmuş. Allah'ım ya. Ama gerçekten böyle oyunları ben çok seviyorum. Çünkü şarkılar çok güzel oluyor. Bir de rahatlatıyor abi. Yani şu an mesela yiyecek hiçbir şeyim kalmadı. Polis. Yiyecek bir şeyiniz kalmadıysa hemen polis yemelisiniz. Kamu spot. Tamam abi. Lan polis bana neden sıkıyorsun ya? Lan bana sıkmayın lan. Kendi atları kendilerine ezdi ya. Vallahi bunlar mal. Lan bu kadar görevli bir yerde olamaz ki lan. Bu oyun gerçek dışı biraz fazla. Bu oyun biraz fazla gerçek dışı bence. Çünkü bu kadar kişi benim gibi bir şeyi kovalamaları çok fazla mantıksız. Ben bir de atlar da beni kovalıyor. Bu ne biçim şey ya? Sanki atlara nasıl terbiye verdiniz Allah aşkına? Tamam atlara terbiye verilir de. Git şunu öldür falan diye terbiye nasıl verdin onu anlamadım yani. Şu atlar beni kovalıyor. Herkes beni kovalıyor ama bak ben şu bir atları yemeye başlayayım da sizin içinizden geçeceğim abi. Atlarınızı yemeye başlayınca sizin içinizden geçeceğim. Aa, atlar nerede? Ha. Bunlar da at sanırım yani. Yanlış söylüyorsam da söyleyin abi. Biliyorum Brawl Stars'a bu aralar gerçekten pek fazla ilgilenemiyorum. Çünkü bu aralar pek kupa kasma dönemi gibi gelmiyor bana. Sezon da sıfırlandı bugün. Yani sıfırlanacak saat 11'de sezon sıfırlanacak. 12'de sanırım. 12'de yıldız puanları gelecek. Ben çok kasmadım. Sadece çoğusunu 551'e falan getirdim. Çünkü o zaman olsa bile en azından 70 puan ve en azından veriyor abi. Yani o yüzden pek Pek de kasmıyorum yani Brawl Stars'ta. Ama az bundan sonra büyük bir kasacağım. Zaten tüm karakterlerimi 300 yaptım. İlk hedefime ulaştım. Bu arada atları yemeye başladık. Dynamike dışında Dynamike'ı 300 kupa yapamadım. Yapmayacağım da. Çünkü çok sıkıcı. Dynamike çok zor yapması. Neyse. Neredeyse tüm karakterlerimi 300 kupa yaptım. Şu anki amacım benim tüm karakterlerimi 400 yapmak. Zaten 400 neredeyse yaptım. Çoğusunu da en az kalanlar 300, 310'da falan. Yani onları da kasacağım ben. Ama bu bölümde ne bitmez bölümmüş ha. Böyle uzun bölüm mü olur? Video 15 dakika oldu. Neyse, uzun video olacak bugün. Bugün istediğiniz kadar izleyin. İstiyorsanız duraklatarak izleyin. İstiyorsanız yarım yorum izleyin ama yine de istiyorsanız izleyin abi. Lan polis arabaları, ha ne oldu? Az önce bana vurmaya çalışıyordunuz. Ha ne oldu? Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Polis arabaları. Az önce beni ezmeye çalışıyordunuz. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Ha. Şimdi benden kaçıyorlar ya. Benden kaçma. Kaçma. Aha bak, ağaç yedim. 4 metre 4 19 saniye. Oha, bayağı bayağı büyüklük veriyor ha. Şu ağacı da yedim mi bitiyor. Bitmedi o. Şunları yedim mi bitiyor. Evet. Söylediğim gibi bu video çok uzun sürecek. 30 dakika civarı sürebilir abi. Çünkü evet söylüyorum yine Brawl Stars'ta çok kısa videolar atıyorum. Gerçekten. O yüzden size bazılardır uzun videolar atmaya çalışacağım. Her yerde küçük video atmayacağım ve abi direkt araba yer yer yiyerek başladık. Direkt 3 metreyle başladık, oha. Ha sen bak, bu zaten şöyle anladığım kadarıyla benim. Gittikçe büyüyoruz. Ondan sonra en sondaki bölümde de hepsini en baştan başlayıp hepsini bir anda yiyoruz anladığım kadarıyla. Bak ben şimdi burada dursam benim ağzıma gelir bunlar. Lan bunlar öyle gibi değilmiş. Başka bir oyun vardı da onda direkt böyle gittiğimde direkt ağzıma geliyorlardı. Neyse. O oyun gibi değilmiş bu. Abi böyle araba yiye yiye ne yapacağım? Aha burada tank var. Tam da dediğimin üstüne geldi. Bak arabalar bir şey yapamıyor. Tanklar yapacak.
Allah, tank geldi. Şu an 6 metrelik bir ceneveriz abi. Cenever. 6 metreliyiz. Yani 6 metre çok küçük bir şey değil yani. 6 metrelik bayağı büyük. Aha bak, tank yiyoruz artık. Tanklar da korksun benden artık. 7-8 metre olduk oha. Vallahi ama 8 metre hiç az, hiç az bir sayı değil yani. Yani normalde o 8 metre bir bina boyu yani. Hatta daha da fazlası. Yani şu an bizim zaten genişliğime bakarsak şuradaki evlerin genişliği kadar gibiyiz. Yani anladığınız kadarıyla şu an ev kadar gibi bir şeyiz yani. Sizin tüm eviniz kadar gibi bir şeyiz. Yani nasıl bir ceneveriz biz anlamadım. Ve bizim ne olduğumuzu da anlamadım. Evet, şimdi ağaç yemeye başladıysak coştuk abi. Çünkü bu oyunda çoğu zaman ağaç yemeye başladığında coşuyorsun. Ben onu öğrendim. Evet. Bir ağaç yedik. Bu arada arkadaşlar ben de tablette oynuyorum çünkü başka araç. Ben şaka lan. Tablette oynuyorum çünkü tablet. Neyse ve evlere başladık. Evlere başladıysak bu oyun bitmiştir abi. Bu oyun bitti abi. Araba yiyerek başladık. Şu an oha, şu an sanayi yiyoruz lan. Şu an fabrika yiyoruz. Yuh ha. Ve bitti. Bir bölüm daha var mı bakalım abi. Yoksa bitireceğim. Çünkü bu bölümde bitirmek istiyorum ve uzay bölümü. Son bölüm. Evet. Haberlerde bak bu bizim adam bizi yapan kişi haber sunucusu gelmiş. Burada kocaman bir şey var diyor. Ve biz şu an neyiz? Oha! Bu ne lan? Lan abi çok mantıksız olmuş ha. Lan abi biz ne ara uzaya çıktık lan? Ne ara megametre olduk? Biz sadece metreydik. Kilometre bile olmadık. Nasıl hemen megametre olduk? Sizin kafanız çalışmıyor lan. Metreden sonra kilometre gelir. Biz kilometre bile olmadan megametre olduk. Bu mantıksız. Çok hem de. Arkadaşlar bu arada ben şöyle kapıyı kapamaya çalışıyordum. Çünkü size de ses geliyor ama neyse. Açmayayım. Kendisi bağırsın. Umurumda değil. İki videodur böyle oluyor. Ama gerçekten özür dilerim. Biz de sitede şu an yazımızdayız. O yüzden burada sitedeyiz.
O yüzden ses olabiliyor. Özür dilerim ondan. Neyse. Abi bu ne mantıksız ha? Biraz fazla mantıksız olmuş. Şimdi uzaya çıktı. Uzaylılar neden bizi öldürmeye çalışıyor abi? Tamam dünyayı yok ettik de uzaylılar neden bizi öldürüyor? Uzaylılara ne yaptık lan biz? Vallahi dünya nerede lan burada? Dünyayı bulamadım. Aha dünya buldum. Aha dünya burada. <laughs> Dünyayı buldum lan. İlk dünyayı yiyeceğim. Güneş sisteminden ilk dünyayı yiyeceğim. Dediğim gibi şu an abi biz güneş sistemindeyiz ve ilk yedim. İlk gezegenimi yedim. Güneşe en yakın gezegen, adını unuttum. Neydi? Aa bak şu an asteroidleri yiyoruz. Asteroidleri yiyoruz kenardakiler. Aa burada küçük asteroidler var. Onları tam yiyemiyoruz. 19.4 megametre nedir abi ya? Megametre çok fazla büyük bir şey. Aha bak güneşe en yakın gezegen buydu. 19.6 megametre şu an. 19 megametre. Bunları da çarptığımızda küçülüyoruz abi yani. Yani az bir şey falan olmuyor yani. Küçülüyoruz yani. Abi uzaylı, lan uzaylı gitsene ya. Senin bize ne derdin var ya? Ben sadece evreni yiyeceğim. Sana ne? Yani senin bir alakan yok uzaylı kardeş. Senin bir alakan yok yani, anladın mı? Bu arada arkadaşlar az önce gezegenler <laughs> çarptı ve birbirlerini patlattılar. Abi ya şu uzaylılar da bu ve güneş, tüm gezegenler vuruyor bana ama. Abi sizin benden ne istediğiniz var lan? Ben ne yaptım lan size? Ne yaptım lan? Şuradan asteroidleri yiyorum en fazla. Yoksa büyüyemeyeceğim. Lan güneş sistemi buraya kadar geliyor mu lan? Lan uzaylılar geldi gene. 17.5 şey kaldı. Lan uzaylılar bir gidin lan. Size ne, ben sadece asteroidleri yiyorum. Size ne kardeşim ya? Bak asteroidleri yiyorum ben sadece. Siz kendi gezegenleriniz yok mu lan? Neden bana engel oluyorsunuz? Sizin kendi gezegeninizi yiyenleri öldürün ya. Asteroidleri ne yapacaksınız siz?
18.4, 18. Şu an dünya ne kadar büyük ben bilmiyorum ha. Dünya kaç megametre çünkü şu an ben dünya megametre değil ki. Megametre. Doğru, megametre vardır da. Abi ben 18.3'üm hala, bu ne ya? Hiç büyüyemiyorum ben. Ve bir şey de yiyemiyorum şu uzaylıların yüzünden. Lan uzaylı kardeşler bir gider misiniz yani? Ben sadece şurada azıcık yemeğimi yiyeceğim ya. Lan uzaylı git lan bir git. Lan sen de nasıl bir uzaylısın ha? Ya kendilerini patlatıyorlar. Vallahi bu uzaylılar da kendi dünyalarına ateş sıkıyorlar bana. Siz ne biçim uzaylısınız ya? Dünyayı da bir yemedim gitti ha. En yakın gezegenleri yedim güneşi. Bir dünyayı yemedim. Dünya zaten 3. sırada. Artık 3 değil 1. sırada dünya. Zaten çoğu gezegen de öldü gitti. Kayboldu. Yani artık dünya ilk sıralarda. Gezegenlerin az olanlarından bazıları. Oh evet ya evet. Tam uzaylılar bir gidin ya. Vallahi şu uzaylılar da ne biçim şeymiş ya. Lan sanki Star Wars sizde yapıldı ha. Vallahi ne biçim. Lan vallahi. Vallahi bunun kafalarını kıracağım. 15 megametre kaldım abi ya. Tam 5 megametre düştüm ya. Bu uzaylılar nasıl bu kadar fazla vurabiliyor? Aa bak odaklanıyormuş. Bak böyle burada durduğumda. Ha tamam ya, kimse gelmesin evet. Ben burada kasılacağım ya. Lan uzaylılar bir gitsenize. Vallahi sinirim bozdu uzaylılara. Lan uzaylılar bir gidin lan bir gidin. Lan abi ben kendimi öldüreceğim. Bu ne ya? Böyle şey mi olur ya? Ama bak burada duruyor. Ağzıma gel abi. Evet aferin, oradan gel. Ağzıma ver onları. Evet aferin. O ben sonunda kasılacak bir yer buldum da uzaylılar gelmiyor ya. Sonunda be. Lan gene geldiler abi. Vallahi bu uzaylılar da ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz abi? Vallahi ben kendimi öldüreceğim ha.
Kanka beni bir vurmaz mısınız? Lütfen bak. Ben şu an kendimi öldürmek istiyorum. Ama abi mallar, vallahi de mallar. Kendilerini öldürüyorlar ya. Ben şu an kendimi öldüreceğim. Acaba ne olacak abi? Vallahi bu uzaylılarda nasıl bir güç var? Bu kadar nasıl vuruyorsunuz lan? Lan 4 megametre kaldım. Kendimi öldürmeye çalışıyorum. Şimdi vuruyorsunuz, siz nasıl malsınız ha? Lan siz de ne biçim malsınız ha? Kendilerimizi öldüremiyoruz ya. 4.66 megametrede kalıyoruz sonra. Daha vuramıyorlar. Abi arkadaşlar özür dilerim ama ben bu videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü bu oyun kanser. Bu oyunun devamı çekmeyeceğim. Gerçekten ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve şöyle güneşin yanında poz vereyim. Ve